Mega Yıldız Lokantası'nı bir lezzet klasiği haline getiren sizce nedir?
Farklı konsepte hazırlanmış özel oda ve salonları mı?
7'den 70'e herkesin mutlu olduğu atmosferi mi?
Yoksa işini seven ustaları, güler yüzlü personeli ve kaliteli hizmet mi?
Mega Yıldız Lokantası toplu taşıma merkezinde yıllardır sizinle.
Minikler, genç kadınlar, genç erkekler ve büyük erkekler etaplarında gerçekleşen organizasyona Düzce, Sakarya, Manisa, Bursa ve Balıkesir'den sporcular katıldı. Son derece heyecanlı ve çekişmeli geçen karşılaşmaların ardından genç kadınlar etabında turnuvaya Manisa'dan katılan Sibel İlgin 46 kilo grubunda, aynı etapta 54 kilo grubundaysa Gamze Gül birinci olmayı başardı. Turnuvanın genç erkekler 51 kilo grubunda Manisa'dan Savaş Cömert, 60 kiloda Manisa'dan İsmet Bağış, 64 kiloda Balıkesir'den Osman Alptekin, 67 kiloda Balıkesir'den Murat Özen ve 71 kiloda Onur Ayrım birinci oldu. Ayvalık'ta ilk kez düzenlenen ve Ayvalık Zafer Kupası adını taşıyan turnuvanın ardından konuşan Tayland Boksu Federasyonu Balıkesir İl Temsilcisi Gürcan Demirsıkan, Ayvalık'ta düzenlenen şampiyonanın Balıkesir tarihinde ilk kez gerçekleştiğini vurgulayarak Düzce, Sakarya, Manisa ve Bursa'dan da sporcuların bu organizasyona katıldığını anlattı.
Balıkesir'de bir ilk yaptık. Bu Ayvalık'a nasip oldu. Muay Thai Zafer Kupası. Çeşitli illerden Düzce, Sakarya, Manisa, Bursa bu illerden katılımlar oldu. Ve çok şükür herhangi bir sakatlık çıkmadan, bir yaramazlık olmadan müsabakalarımızı bitirdik. Sporcularımızı ödüllendirdik. Amacımız Balıkesir'den milli sporcular çıkarmak, Balıkesir'in ilçelerini hem ulusal olarak hem de uluslararası platformda duyurmak.
Doğup büyüdüğü Ayvalık'ta gönül verdiği Tayland Boksu organizasyonunu ilk kez Ayvalıklılarla buluşturmaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden organizatör Zafer Manda ise ümit ettiği gibi bir katılımın olmadığını söyledi.
Ümit ettiğim gibi katılım olmadı. Çok güzel olmasını temenni ediyordum. Fakat umduğum gibi olmadı. Yine de mutluyum. Hiç kimsenin başaramadığı bir organizasyonu doğduğum, büyüdüğüm memlekette bir Ayvalıklı olarak, fakir bir ailenin çocuğu olarak böyle bir organizasyonu başarmaktan mutluyum.